Selam arkadaşlar, birazdan çok güzel videoyla karşınızdayız. Fakat öncesinde Dimes Club YouTube kanalına çok güzel video çektik. Hemen şuradan bulabilirsiniz. Blöf mü gerçek mi isimde. Bakalım en güzel blöfü kim yapmış ya da blöfü kim anlamış. Bu arada arkadaşlar Dimes Club YouTube kanalına hala abone değilseniz aşağıda abone olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Heyecan dolu bir yarışmaya sizlerleyiz. 1, 10, 100 ve 1000. Bir kişi 1 TL'lik, bir kişi 10 TL'lik, bir kişi 100, bir kişi de 1000 TL'lik hediyeler alacak.
Büyük hissediyorum.
Bakalım çarkımızı döndüreceğiz. Ve daha sonrasında da gelen rakamları 90 saniye boyunca vaktimiz olacak. Mesela 1000 TL gelirse çarkta 90 tane de almaya çalışacağız. Yoksa da alışveriş sepetinde ne kadarımız varsa alacağız.
90 saniyede mi almaya çalışıyoruz?
Abi herhalde yani.
Aa!
Herhalde.
Ne anlamı kalır 5 dakika alışverişe çıkarsan?
Evet. Şeyma Hanım, sizle başlayalım mı?
Aa!
Hayır, ben ikinci olmak istiyorum.
Başkan başlayalım senle.
Başlayalım abi.
Döndürüyorum o zaman abi.
1000 gelirse ağlarım.
1000 gelirse ağla.
Hadi.
Ay, evet be. Ah be. Keşke bir gelsin. Neyse. 10 geldi.
Bir geldi diyor ya. 10 geldi zaten bir.
10. Bravo başkan.
Evet başkan, alışverişini görelim abi. Gir bakalım. Evet başkan. 90 saniye başlıyor. Hazır mısın? 3, 2, 1 başla.
Hazırım ama
10 liraya ne alacağım ki ya? 10 lira, 10 lira.
Oh.
Kargo bizden abi. Kargo bizden.
Kargo şirketten.
Vizyon kokan.
Aklıma direkt bu geldi.
Gerçekten yani oyuncak falan alırdın devine.
10 liraya oyuncak yok ki Şeyma. Keşke olsa.
Başkan 20 saniye oldu.
Hadi hadi açıl.
Rastgele bir tanesine tıkla.
tıkladım abi.
Heh.
14, 11, 11, 14.
Ha! Evet.
Abi ne 14'ü 10 lira.
Bakayım.
10 lira 10 lira ne 14'ü?
Dur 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 dur.
Kaç saniye?
Başkan 25 saniye kaldı abi. 25 saniye kadar.
Tamam şunu alacağım.
11 liraydı bu. Bu 11 lira olanı alıyorum.
Bakayım neymiş?
11.99 ya bu olur bence.
11.99. Evet başkan.
Tamam, bunu alıyorum.
İnanılır gibi değil. Bayağı şey yani marketlerde gıda bölümünde, sebze bölümündeki poşeti aldı.
Sebze torbası aldım ya.
Evet gerçekten çok başarılı bir alışverişti.
Yani o ne bileyim.
Kimle devam edelim?
Ben ne edelim? Ben ikinci olmak istemiştim.
Hadi buyursunlar bakalım.
Ay.
10 lirayı çıkardık mı şimdi çarktan?
Hayır, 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 hayır ya.
Çıktı.
Hayır.
Vallahi geldi.
Hayır ya.
Biliyordum, hissettim
Geldi.
Hayır ya.
resmen.
Gözler yaşlı.
Umarım bu sizi çok üzmez. Tamamız değil mi şu an?
Sen ne burada neler baktın ya öncesinde? 0.25'e mi baktın bizden gizli?
<laughs>
Baktı.
Sana 1 TL çıkarsa.
Belki dedim ya. Belki dedim 1 lira gelir.
Abi inanılmaz.
Ama asıl süremi başlatabilirsin.
Çalışmış ya. Tamam başla. Çocuk da başka olduğu için şey yapamadım.
Tamam.
Anlamadım başladım. Hayır, o hayır.
Airbox.
Hayır.
Evet. Ve göreceğiz şimdi kaç para.
890 falan.
Üstüne eklemesin Şeyma. Kendi cebinden vermek yok.
Tamam, eklemeyeceğim hiçbir şey. Tamam. Açılmıyor ama. Şaka mı? Heh. Tamam, 869 lira benim için ideal.
Öyle
Abi hayır ya. Bir de vakti kalıyor üstüne.
En pahalısını mı alsaydım? Riske atamam şu an. Sepete ekle dedim.
Vallahi 42 saniye oldu.
Ve ekledim.
Sepete ekle. 40 saniyede artık bir şey daha alırsan 130 TL'ye al.
Bitti. 130 liraya bir de kap alayım kendime güzel buna bir.
Vallahi 30 saniyen var. Ne istiyorsan yap.
Bakıyorum hemen. Evet tamam, şu kap güzelmiş gri olan. Bunu alayım bir de.
30 saniyen var. Ekleyebilirsin 30 saniyede bu internet bu.
Vallahi aldı.
Aa, pembesi var. Pembesini alayım.
Pembe ne ya?
Ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya.
Hep sizin yüzünüz mü gülecekti? Sepete ekledim bunu da, tamam. Hey! Mis gibi bir alışveriş. Kimse aksini söyleyemez.
Daha 8 saniyesi varmış bir de, 8 saniyesi. Abi sen mi ben mi?
Peki. Sen seç paşa.
Tamam abi.
Ne istiyorsun?
Sana gelsin bu.
Bana geliyor.
Aynen.
Kabını bile aldım be.
<laughs> Kemal.
Bazı şeyler kısmettir Kemal. Yani 1, 3 başlat.
2. Ya ben bu arada çok çizim yapıyorum. Böyle çizim kalemleri var. Biraz pahalı, ayıptır söylemesi. Böyle bir tane kaleme 100 lira falan, 100 değil de 50 liraysa 2 tane falan almak istiyorum ama internet açılmıyor, çok kötü. Bir dakika abi.
Bir dakika.
Ben bir tane 50 TL defter var.
Şeyma'da böyle bir şey olmadı hiç.
Bir dakika, tamam dur. 50
Kemal kafayı bana taktı. Hala diyor ki Şeyma da böyle olmadı hiç.
Hayır ya 1000 lirayı görünce olmadı herhalde.
kaç dakikam var?
58 saniyen son.
Son 58 saniye.
56, 55,
Tamam bak, bir tane marker defter alsam şöyle 50 yapraklı 70 gram 50 TL'de bir şey bulsam ben. Fırça. Hadi kaç saniyem kaldı Şeyma?
44, 43, 42, 41.
Şunu ben sepete ekleyeyim de ben bunu. Tamam, bir tanesi sepete ekledim ben.
Tamam.
Onun altında kesin kalem de vardır ya.
Bak şurada güzel.
Son 30 saniyeniz.
54 diyor, 54.
Son 30 saniyeniz.
Tamam. Tamam, sulu boya seti aldım bir tane kendime. Şuradan Pebo. Dörtlü set.
Son 20. Son 20.
Tamam, ekledim ikisini de. Evet. <laughs>
Kemal.
Tekrar şarkı döndürmeye gerek yok zaten.
Efendim abi.
Senin çocuk kitabını
Kemal'cim link atayım mı canım?
Yok.
link atsana.
Link atsana. Chatten atsana link.
<laughs> Bir dakika.
Bu arada arkadaşlar her birimiz şimdi bu ürünleri gerçekten alacağız ve evlerimize kargolatacağız. Bakalım ne zaman gelecek. Gelince de göstereceğiz. Ben Kemal sana süreyi açmıyorum abi.
Efendim.
Çünkü yani 1 liraya bir şey bulmak zaten...
Yukarı çık. Yukarı çık, en düşük fiyatı seçeceksin.
Ne? Ya tamam yapacağım.
<laughs>
En düşük fiyat.
En düşük.
Abi niye süre başlatmadık Kemal'e, ben onu anlamadım.
Yok, hiç gerek yok.
<laughs> Ne süresi ya?
<laughs>
Ne süresi?
Kemal. Abi insan kaynakları güzeldir abi. Herkes için insan kaynakları.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Müzede olsun, müzede.
Şu an nankörlük etmeyin. Normalde 1 lira, şu an 70 kuruş.
Ha.
Kargo bedava Allah'ım.
Evet abi, tamam.
<laughs> 70 kuruşa kargo bedava gelecek bir de.
Evet arkadaşlar, valla kazanan Şeyma oldu. Hepimiz çok hasetlendik. Şeyma'nın hediyesine
Tebrikler.
İnşallah kulağımdan düşmez.
stok.
İnşallah ıslanmaz, suya düşmez. Ne diyeyim?
Arkadaşlar haset dolu kimi zaman alışverişlerimiz bitti. Alışverişlerimiz gelince tekrar arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Evet efendim, geldi mi kargodan
<laughs> Geldi
Evet.
mallarımız?
Geldi.
geldi.
Hemen 1 TL'yi, 1 TL'lik ödülü kazanan Kemal'cim sana dönüyoruz.
<laughs> Şöyle göstermek istiyorum.
Okudun mu Kemal?
Mırnav. <laughs> Okudum, bitirdim.
Nasıl, ne oluyormuş? Adı ne kitabın?
Abi geziyor.
Mırnav.
Nereleri
Mırnav.
Güzel.
Mırnav.
geziyor Mırnav?
Abi işte müzeye gidiyor. Müzede. İsmi müzede zaten.
Bir göstersen bir tane sayfayı.
Mırnav müzede.
Mırnav Müze de çok iyiymiş ya.
Ha? Sayfalar şöyle. Kocaman resimler.
Abi güzel.
Şöyle.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi?
Büyükçe resimler.
Bu bana çıksa ben daha çok sevinirdim ya.
Köstebekler falan.
Yani bunu alsam ben.
Ne kadar almıştık bunu? 0,75 kuruş muydu?
Ofiste getiririm istersen sana başkan.
<laughs> Getir getir.
Olur olur, getir ya. Getir devini okuyayım ben onu.
Tamam, anlaştık.
Kemal'cim güle güle kullan hediyeni.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür etmek istiyorum tekrardan.
Ne demek? Ne demek? 10 TL ile devam edelim.
Sağ olun.
Buyursunlar.
10 TL benim de çöp poşeti almak için şey yapmıştım. Niyetlenmiştim. Ama şöyle bir şey geldi. Bu ne biliyor musunuz?
İnanılmaz. Sebze poşeti.
Abi bu
Evet.
Evet evet. Hani bu sebzeliklerde duruyor ya böyle. Biraz böyle çekiyorsun, sana pıt diye koparıyorsun. İçine patates dolduruyorsun. Bundan geldi. 100 tane varmış içinde. Artık ben bunu çöp poşeti olarak falan kullanacağım. Bir şeyler
başkan
Hadi bakalım.
yapacağım.
videoya kadar hiç kullandın mı? Doğru söyle.
Yo, açmadım, açmadım.
Vallahi.
Daha üzerinde yapışkanı vardı.
Anladım.
Duruyor, yapışkanı duruyor. İlk poşetin üzerinde yapışkan var.
Süper. Seni tebrik ediyoruz açmadığın için. Evde çok kullanacak bir şey. 10 TL'de alınacak en iyi şeyi aldı başkan. Ben sonra biraz düşündüm.
Yani.
Biraz vizyonsuz davranmışım. Biraz daha iyi şey yapabilirdim. Ben kendime bir tane şöyle defter aldım. Böyle şöyle kalemlerim var. Şu kalemler için bir defter. Böyle çok şey yapmıyor. Yaymıyor boyayı. Bir tane de şöyle dörtlü, beşli, kaçlı, dörtlü sulu boya.
Vay.
Bu bak.
Sulu boya.
Bu bir tık sıkıntılı yani. Belki diğeri okey de.
Sulu boya fırçası mı diyorsun?
Fırça hani.
Ya o kadar bir dakika vaktim vardı ki 50 TL buna verdim.
Evet.
Bence çok saçmaydı. Yani saçma değildi de daha iyi şeyler bence bulabilirdim.
Bence kötü yapmadın ya abi.
Kullanacaksın sonuçta.
Kullanırım. Kullanırım.
Kullanacağın şeyler yani.
Ama şeyim yok. Sulu boyam yok.
Sulu boya mı?
Fırçam yok. Sulu boya.
Ha, boyası yok. <laughs>
İşte onu da bir dahaki videoya bekliyorum.
10 lira alırsın ya Miloş'a.
Bir şey olursa.
Bir dahaki video.
Ama
Ama işte
Ve
Asıl hediyeler geliyor şimdi.
geldik.
şimdi siz durun, ben konuşayım biraz.
hediyeler.
Şimdi önce şunu söyleyeceğim. Asıl hediyem AirPods'um. Bir açarız değil mi?
Bir aç tabii ya.
Bir açarız.
Aç tak.
Şöyle bakın, kağıdını falan bir çıkarayım şöyle. Şöyle. Şunu buradan bir çıkaralım ya.
O kağıdı önümüze çıkartır mısın?
Çıkaralım şöyle.
Hayır!
Oo.
Aa!
Hoş geldin hayatıma.
Açmamış mıydın?
Küçük mutluluk. Size sakladım. Şu anı birlikte yaşayalım istedim.
Gerçekten biz
Güzel günlerde kullan.
Nasıl?
nazar boncuğu çiz bence üstüne.
Çok iyi hasetlendik.
Ama asıl bombayı size söylüyorum. Asıl bombayı size söylüyorum. Ben buna kap diye pembe bir şey aldım değil mi?
Evet.
Hı hı.
O da kulaklık. <laughs>
Ne diyorsun?
Bakın.
O da onun şeysi mi?
Aa!
Yan sanayisi mi?
Ucuzu.
Evet, evet.
Ucuzu. <laughs>
Ne diyorsun sen ya?
Ucuzu diyelim.
Abi inanılmaz.
Aa!
2 tane kulaklık mı aldın bir
Bari pembe
Vay be.
videoda?
almasaydım biz.
Peki üstümle uyumu?
Harika gerçekten.
Vay be.
Gerçekten haset dolu bir video arkadaşlar.
Evet, şu an çok
Haset dolu bir video.
2 tane kulaklığım var.
hasetlendim. Önce hangisini kullanacaksın?
Seni tebrik.
Bu tartışmaya kapalı bir soruydu.
Bence de. Arkadaşlar Şeyma'yı tebrik ediyoruz. 1000 TL en azından vizyonsuzluk yapmadı. Hani bize 1000 TL çıksa, bana çıksa yine saçma sapan.
Ama bak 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 şimdi bak bak bak.
Çok iyi. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize bakın. Güle güle kullanın.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.